Merhaba çocuklar. Bugün neler oldu neler? Bugün küçük bir çocuk grubuyla programa gittik. Piknik yaptık. Çok eğlendik. Çocukların tuvalete gitmesi gerektiği zamanlarda bazı problemler yaşadık. Nasıl mı? Anlatayım da gülün biraz. Bir çocuk geldi yanıma. Tuvaletim geldi öğretmenim. Ne yapsam ne yapsam bir an önce tuvalete gitmem gerekiyor dedi. Hemen yanına ikincisi geldi. Benim de gitmem gerekiyor. Benim de gitmem gerekiyor. Sonra üçüncü, dördüncü derken çocuklar dedim azıcık sabredin. on kişi olun hepinizi bir götüreyim. Biliyorsunuz tuvalet uzak dedim. Ondan az olursanız götüremem. on olun öyle götüreyim. Tamam öğretmenim dediler. Beni dinliyorlar ama çok da sıkıştılar. Hemen yanımda birikmeye başladılar. Çocuklar tuvaleti olan var mı? Bakın arkadaşlarınızı götüreceğim dedim. Hemen saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on oldular. Evet biz gitmeye başladık. Tin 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 tin. Hepsini tuvalete götürdüm. İhtiyaçlarını giderdikten sonra ellerini bir güzel sabunladılar. Tırnak aralarını temizlediler. Elleri mis gibi oldu. Sonra döndüğümde öğretmenim biz de gidecektik. Onları götürürken keşke bizi de götürseydiniz dediler. Ama çocuklar güvenlik için ben daha fazla öğrenci alamam yanıma. Eğer on kişi olduysanız hemen sizi de götüreyim dedim. Baktım onlar on üç kişi olmuşlar. Ama ben on üç kişi götüremem dedim. Siz üç kişi yanınıza yedi kişi daha bulun ondan sonra götüreyim dedim. Onlardan ilk gelen on kişiyi alıp gittim. Daha sonra geldiğimde on yedi kişi olmuşlardı. Öğretmenim biz tuvalete gitmeyeceğiz. Lavaboda ellerimizi yıkayacağız. Evet çocuklar, bu sefer yanıma ikinci bir öğretmen istedim. Arkadaşlar çocukları çok bekletmeyelim. Hadi gelin iki kişi götürelim dedim. İsterseniz bu sayıları, rakamları bir kıyaslama yapalım. Benim için neden zor olduğunu siz de anlamaya çalışın. Ortaya kocaman bir on yazalım. Bu tarafa da bir bir yazalım. Buraya da yirmi yazalım. Bir kişi benim için çok kolay ama boşu boşuna yorulmuş olacağım. Ta tuvaletlere kadar git, gel. Ama on kişi olurlarsa tek seferde birçok çocuğun ihtiyacını gidermiş olacağım. Evet, ona kadar sayıyoruz. Bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk, dört çocuk, beş çocuk, altı çocuk, yedi çocuk, sekiz çocuk, dokuz çocuk, on çocuk. Bakın on çocuk. on çocuk oluyorlar. Rahatlıkla götürüyorum. on sayısına eşit oldukları zaman gerçekten benim için de kolay oluyor. Ama sayıyı aştıkları zaman on üç çocuk. Bakar mısınız on üç çocuğa? ondan fazla. Benim için yorucu. O yüzden ne dedim? on üç ondan fazla. O yüzden çocuklar dedim, sizi ben onar onar götürmek istiyorum. Onar onar götürdüm. Onlar da on üçten sonra bir yedi kişi daha gelerek kendilerini ona tamamlamaya çalışsınlar dedim. Sizce de haksız mıyım ama?
Kesinlikle haksızsın öğretmenim diyenleri duyuyorum. Nasıl beklesinler? Sıkışmışlar. Öğretmenim başka bir çare bulsanız. Evet, ben de aynı şeyi düşündüm. Hemen yanıma ikinci bir öğretmen arkadaşımı çağırdım. Lütfen gelir misin? Tek başıma zor oluyor dedim. O geldiği anda on dokuz öğrenci gelmişti yanımıza. on dokuz, on dokuz ondan büyük değil mi çocuklar? on dokuz ondan büyük. on üç de ondan büyük. Ama bir ondan küçük. beş ondan küçük. yedi ondan küçük. Evet, ondan küçük sayılarda gördüğünüz gibi tek basamaklı rakamları kullanıyoruz. bir. Tek basamaklı bir rakam. iki. Tek basamaklı bir rakam. üç. Tek basamaklı bir rakam. Ayrıca bu rakamlara sayı dediğimizi unutmayın. Ondan büyük olanlara bakalım. on bir. on bir rakam değildir artık çocuklar. on bir sadece sayıdır. on bir. İki basamaklı bir sayı. Rakam demiyoruz. on iki. İki basamaklı bir sayı. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunlar iki basamaklı sayılar. doksan dokuza kadar gider bu tabii ama biz şimdilik sadece birden yirmiye kadar olan sayıları ondan küçük mü büyük mü diye sıralıyoruz ya da bakıyoruz. Ondan küçük olan sayıları görelim mi bir? Dağınık bir şekilde dizelim öğretmenim. Evet, Ergin öğretmenimiz tahtaya onları dağınık bir şekilde dizdi. Ondan büyük sayıları dağınık bir şekilde dizelim Ergin öğretmenim. Onları da dizdi. Evet, sağımda ondan küçük sayılar ve solumda ondan büyük sayılar. Bunlar da sayı, bunlar da sayı. Ama bunlar hem rakam hem sayı. Bunlar sadece sayı. Bunlar hem rakam hem sayı. Bunlar sadece sayı. Bunlar ondan küçük, bunlar ondan büyük. Şimdi bütün bunları karıştıralım bu sayıları. Hokus pokus tahtaya yayıldılar. İçlerinden seçelim birini bakalım. Hop, tombaladan on altı çıktı. Çocuklar, on altı ondan küçük mü, büyük mü? Küçük mü, büyük mü, yoksa eşit mi? on altı, on. Öğretmenim ne çok düşündün, büyük büyük diye bağırıyorlar. Evet, aslında çok düşünmedim ama cevabı sizden bekledim. Siz de çok akıllı çocuklarsınız. Sözümü kesmemek için önce söylemediniz. Ama bazıları dayanamadı. Tez canlılar. Hemen öğretmenim büyük büyük diye bağırdılar oradan. Evet, şimdi diğer tarafa bakalım. Çektik hokus pokus. on sekiz. Ah, bence on sekiz ondan küçük. <laughs> Niye güldünüz? <laughs> Evet, tabii ki on sekiz ondan küçük değil. Şaka yapmıştım. on sekiz ondan büyük. Yeni bir şey çekelim, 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 çekelim. on bir.
Bir var ya, küçüktür herhalde on bir. <laughs> Ay senin kıkırdamanı severim. Evet, on bir de ondan büyük. Hep büyükler çıktı kardeşim ya. Hiç elime küçük gelmiyor. Büyük seviyorum ben herhalde. Evet, çektim hokus pokus. yedi. yedi. Ondan büyük. Hepsi ondan büyükse bu da büyüktür. Değil midir? Evet. yedi ondan küçüktür. yedi ondan küçüktür. Evet sevgili çocuklar, tuvalete götüreceğim öğrenciler hikayesinden girdik, nerelere geldik? Dersi de işleyip bitirdik galiba. Dersimiz ondan küçük sayılar ve büyük sayıların ondan çok mu az mı olduğunu ya da eşit mi olduğunu söylemekti. Zaten çok kolay öğrendiğiniz için galiba hepiniz de biliyordunuz. Umarım boşuna anlatmamışımdır. Dersten keyif aldınız mı bilmiyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın.